Herkese merhabalar. Ben Mehmet Sadıç. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Galatasaray kazandı. Ankaragücü kazandı. Ee, işler yolunda çok şükür. Hayat mücadelesi devam ediyor. Yani insanız. İşte kırk gün önce Hatay'da yaşananları e, unutuyoruz bazen. Ama en ufak böyle bir sallantı hissi, en ufak bir sarsıntı, ne bileyim, hani bir şey hemen eşimle göz göze gelmemize sebep oluyor. Ee, korku dolu anlar yani. Oradaki insanları tahmin bile edemiyorum. Allah yardımcıları olsun. İnşallah tekrar yaşanmaz. Ee, yani bu yaşananlardan dolayı biz de evimizi değiştirmeyi düşünüyoruz. Ev sahibimizle yaşadığımız sorundan bağımsız <laughs> söylüyorum bunu yani. Ee, daha böyle işte güvenilir, daha e, az katlı öyle söyleyeyim yerlere taşınmak istiyoruz. Bakalım inşallah e, başarabiliriz, becerebiliriz. Çünkü kolay bir operasyon değil bu ev değişikliği mevzuları. E, sinir, stres sebebi ama inanabiliyorum, yani inanıyorum yani başarabileceğimize. E, ne dedik? Galatasaray kazandı, Ankaragücü kazandı. E, Ankaragücü evinde Alanya ile oynadı bu hafta. Şimdi e, yaklaşık dört beş gündür e, Ankaragücü fikstürünü inceliyorum. Açıp açıp böyle hani nerelerden ne puanlar çıkarabiliriz, e, nasıl yapabiliriz, e, ligde kalma yolunda nasıl bir yol izleyebiliriz gibi kendimce böyle boş zamanlarımda düşünüyorum. E, ve Ankaragücü'nün fikstürünün şöyle bir e, avantajı var. Ankaragücü her e, her rakibiyle e, oynayacak. Yani kendi göbeğini kendi kesecek. Ve bu oynadığı rakiplerden de sadece Ümraniye ile deplasmanda oynayacak. Şimdi bu da önemli çünkü ligin kime sorsanız, yani sadece ligin en dibinde olduğu için değil, e, hani ligin kadro kalitesi, oyun kalitesi demiyorum bakın. Çünkü oyun kalitesinde Ümraniye pek çok takımın önünde. E, işte ligin son haftasında hangi takımla deplasmanda oynamak istersin diye sorsalar Ankaragücü'ne Ümraniye'yi seçer ya da Ankara Güçlülere. E, o yüzden Ümraniye deplasmanla gidiyor olması Ankaragücü açısından büyük avantaj. Zaten Ümraniye hariç e, bu yarış içerisinde olduğu İstanbulspor, Kasımpaşa, e, Sivas ve e, Giresun. Bu takımların hiçbirine ikili averajı vermemiş durumda şu an Ankaragücü. Ve hepsiyle mesela Sivas'ta mesela bu hafta deplasmana gidecek, oynayacak. İlk maçı içeride kazanmıştı. Olası orada bir beraberlik. Sivas'ta olası puan eşitliği durumunda Ankaragücü'nü ön plana çıkartacak. Bu büyük bir avantaj. Galatasaray'dan örnek vereyim. Şimdi Galatasaray üç sıfır kazandı e, şeyde Kadıköy'de. Fenerbahçe ile e, ligin son maçında e, üç puan geride girse Bak üç puan geride girse Fenerbahçe maçı, ligin son maçı. Ee, bu e, üç puanı Fenerbahçe yenerek, yani Galatasaray'ı yenerek tolere edemiyor. Bir de en az üç sıfır yenmeli ki ikili averaj, pardon genel averaj devreye girsin. Yani dört sıfır yenerse tamam Fenerbahçe şampiyon oluyor ama hani hangi derbide biz böyle üç sıfır dört sıfır görüyoruz kolay kolay yani. En son gördüğümüz üzerinden yıllar geçmiştir. Bu anlamda işte ikili averaj inanılmaz önemli. Hatırlayın, daha iki yıl önce Galatasaray Beşiktaş e, şampiyonluk averajla belirlendi. Yani e, o anlamda çok kritik bu işler. Atılan bir gol, yenen bir gol, belki yenmeyecek bir gol. Yani bir takıma bir sıfır kaybediyorsun, okey, ama son dakikada bir gol daha yiyorsun. iki sıfır artık ikili averajda işin e, bayağı zor demektir. E, o anlamda bu takımlarla oynamadan alabileceği ya da bu takımlar haricinde oynadığı takımlardan alabileceği her ilave puan Ankaragücü adına e, müthiş, müthiş bir başarı. Şimdi maç başlamadan ben Ankaragücü'nün puan falan alabileceğini düşünmüyordum. Gayet açık söyleyeyim. Ben küstüm yani Ankaragücü'ne. Ee, yaşanan idari sıkıntılardan dolayı da küstüm. Oynanan ya da oynanamayan oyunlardan dolayı da küstüm. Ya bu e, hani gönül verdiğin takıma küsülür mü? Ben de ara ara oluyor böyle. Ben işte geçen yılda Galatasaray'a küsmüştüm yani Gedson transferinden sonra. Hatta hep söylüyorum, Twitter'ımı altı ay kapattım, açmadım yani. Sildim komple. Ee, öyle düşüşler yaşayabiliyorum ne yazık ki. O da benim handikapım olarak kalsın. Ee, beni ben yapan özelliklerden biri olarak kalsın yani. Şimdi o yüzden Alanya maçında alınacak bu, alınan bu galibiyet e, çok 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 kıymetli. Bunun bir benzeri Konya deplasmanında yaşanmıştı. Konya deplasmanından da normalde e, yeni bırakmıştı İlhan Hoca. E, İlhan Hoca'dan sonra gelen hocanın işte şeyi ortada, karinesi ortada. E, Gaz, şeyin Ankaragücü'nün gidip de orada yani bir sıfır kazanması, üç puan alması falan. Yani bu neyi mesela tolere ediyor? İçeride Antep'e kaybettiği maçı tolere ediyor. E, çünkü Ankaragücü'nün rakiplerine karşı avantajlarından bahsettik ama bir de şöyle dezavantajı var. O da e, Antep'e kaybetti. Şimdi diğer takımlar Antep ve Hatay'la oynamadığı için altı puan alacaklar. Ama Ankaragücü üç puan alacak. Çünkü Antep'e oynayıp kaybetmişti. E, burada bir handikap söz konusu elbette. Çünkü e, alt sıradaki dört beş takımın birbirine puan olarak çok yakın olması e, ve burada bir puan bile çok önemliyken sizin onlardan hiç daha onlar maç yapmadan üç puan geriye düşecek olmanız o haftalar geldiği zaman e, elbette sorun yaratacaktır. Burada şöyle bir eşik var. Yıllarca Ankaragücü hep buralarda mücadele ettiği için ben de gayet iyi biliyorum bu eşiği. Şimdi haftayı ne olursa olsun küme düşme potasında geçirmemeniz gerekiyor. O, oradan daha üstte yer almanız gerekiyor. Gerek averajla gerek puanla. Bu ilave bir motivasyon kaynağı taraftar içinde. Ee, işte hep beraber izledik. Statta e, on dört bin kişi galiba e, Eryaman Stadı'nın kapasitesi on beş bin diyelim. on beş bin kişilik statta altı yedi bin kişi vardı. Şimdi böyle mi olur Ankaragücü? Olmaz Ankaragücü taraftarı yani. Ama e, yaşananların hepsi işi buraya getirdi. E, sahada kazanılacak galip, alınacak galibiyetlerden sonra bu kendiliğinden tekrar e, eski o şaşalı günlerine elbet döndürecektir takımı ve tribünü. E, Ankaragücü e, bir tane bir sağ bek almıştı. Ekong diyesim geliyor ismini de değil. Biliyorsunuz ama siyahi bir oyuncu. Oyuncu geldikten sonra kas yırtığı ortaya çıktı ve dört altı hafta e, sahalardan uzak kalacak. Geri dönüşü iki ay bulacak yani. E, Malcuit'in süre gelen bir sakatlığı var. Geçmişten de biliyoruz hani bu anlamda sorunlar yaşayabilen bir oyuncu. O anlamda oraya Kitsiou hamlesi çok önemliydi. Çünkü Kitsiou bu camianın da bir çocuğu aynı zamanda. Kitsiou'yu Türkiye pazarına kazandıran Ankaragücü'ydü. E, sol bekte Marlon'un gideceğinin ortaya çıkması, son gün Hanusek transferi Hasan Ali'nin arkasına çok önemliydi. Ki Kitsiou ve Hanusek yerli e, kontenjanından oynuyor süre bulduğu zaman. Ankaragücü'nde yerli sorunu yok belki ama belki öyle bir an gelecek ki olacaktı. Bunların da bu şekilde önüne geçilmiş oldu. Ee, Ankaragücü'nün burada problemi santrfor'un e, alternatifsiz oluşuydu. E, oraya da Oko geldi. E, stil olarak biraz e, o da fizikle oynuyor ama dribbling özelliği olarak e, Alisov'un tabii çok gerisinde. Ama ne olursa olsun e, orada mevcut bir adamın olması e, ligin ilerleyen haftalarında e, Ankaragücü'nü çok böyle yani elini güçlendirebilir. Bunu da şu yüzden söylüyorum. Şimdi en güvendiğimiz adam sahada bakıyoruz Alisov. Alisov yarın bir haber gelebilir. Alisov işte Allah korusun da ayağından işte bir yerinden sakatlandı. İki ay yok, iki hafta yok. E, çözüm üretemezdiniz. Ama şimdi bu e, yeni gelen Oko'yla bu çözümü üretebilirsiniz. E, Ankaragücü Beşiktaş maçına göre, Beşiktaş maçını da izlemiştim. Beşiktaş maçına göre Ankaragücü e, çok daha az pozisyon verdi Alanya'ya. E, yani Alanya bildik e, oyununu oynayamadı. Nedir Alanya'nın bildik oyunu? Çok fazla, fazla pozisyon bulur rakip kalede. Kendi kalesinde de çıkarken kaptıracağı toplardan dahi olsa, başka olmasa bile pek çok pozisyon verir. Ki attığımız iki golde de e, topu orada pasla çıkmaya çalışmayıp hani uzun çıkmaya çalışan bir takım hüviyetinde olsaydı Alanya, biz o pozisyonları bulamayacaktık. Ya bu demek değil ki gol atamayacaktık ya da kazanamayacaktık ama biraz bizim ekmeğimize yağ sürdü. Sedat Ağçay'ı burada tebrik ediyorum. Ee, Alanya'nın işte önde yapılacak presin, prese eğer sonuç alabilirseniz yapacağınız presten e, Gol olarak da pozisyon olarak da bunun ekmeğini çok çok yersiniz. Yani çalışacağınız en büyük şey ön alan presinizin kırılamaz oluşu. Şimdi burada e, Zahid'in payı çok büyük. Çünkü e, bakıyorsunuz bir kanatta Milson, diğer kanatta Emre Kılınç. Bunlar hani çok böyle e, hücum presine katılan ya da katıldı diyelim geçiş e, yenildi. Tekrar hiçbir şey olmamış gibi geri koşup işte kademeye girmeye çalışan falan böyle oyuncular değil. Bir kez kırılır yani bunlarla yaptığınız pres. Kırıldıktan sonra artık e, orta sahada kocaman boşluklar bulan bir e, takım, e, bir rakip takım görür karşısında Ankaragücü rakipleri. Bu oyuncularla pres yaptığı için. E, ama böyle olmadı. Yaptığı preslerin çoğundan sonuç aldı Ankaragücü. E, burada tabii hani gerek Furkan'ın gerekse Feddal'in e, yapmış olduğu bireysel çok büyük hatalar var ama genelde bunlar Ankaragücü yapıyordu. Biraz da rakipler yapsın. E, kalemizde pozisyon vermemiş e, olmamız çok büyük artı Beşiktaş maçından sonra. Çünkü Beşiktaş maçı ilk yarıda dört beş olabilirdi. E, Gökhan gününde olmasaydı. E, Mujakic'in yerine oynayan Atakan'ın takıma kattığı bazı ilave şeyler oluyor. Tabii ki bazı handikapları olduğu gibi. Atakan yan toplarda özellikle çok çok problemli. Cepheden yükseltilen topların hepsinde korakor mücadele, hava topu özellikle hava topu mücadelesi yapabilecek bir adam ve yerden de sert bir adam. Bu kolay çalım yemez anlamına gelmesin yani. Hani e, Balotelli'den yediği çalım, Göztepe'de oynarken Balotelli'den yediği çalımı hatırlıyoruz hepimiz. E, hani işte yerden de Mujakic gibi filan böyle korakor göğüs göğüse oynayan falan birisi değil ama e, sakınmaz, o anlamda söylüyorum. Mujakic'in yerini çok iyi doldurdu. Radokovic Atakan'ın varlığından dolayı sol stoper oynadı. Ama o da sırıtmadı. Burada e, Hasan Ali'nin takıma kattığı e, abilik mevzusu ve e, işte hakemle olan iletişimleri, takımla, takım arkadaşlarıyla olan iletişimleri e, Tolga Ciğerci'nin çok önünde. Tolga Ciğerci performansla vererek biraz bunu yapıyordu. E, ama Hasan Ali önümüzdeki haftalarda, ki bu maçta da asla kötü değildi zaten de, önümüzdeki haftalarda yap- vereceği o performans katkısıyla falan e, Ankaragücü'nün potansiyel kaptanıdır. Zaten bugün e, Zahit oyundan çıksa kaptanlık pazubandını belki de Hasan Ali takacak. Yani Gökhan da takabilir ama kiralık oyuncuya genelde pazubant vermiyor, vermiyoruz yani. Her ne kadar Gökhan bizim altyapımızdan yetişse de e, Hasan Ali alacaktır o pazubandı diye düşünüyorum. E, maç içerisinde Milson'un özellikle Ankaragücü'ne çok şeyler katabileceğini gördüm. E, bu tip oyuncular hani varlığı dert yokluğu yara e, denir ya, öyle oyunculardır. Bu oyuncuları idare etmeniz gerekir. Bu oyuncular mesela şunu çok net gözlemledim ve bu net bir teknik direktör uyarısıydı bence. E, Milson e, eğer önde basmayacaksa Ankaragücü, Milson direkt orta saha çizgisinde konuşlanıyordu. Çünkü biraz önde bassa e, beki arkasına sarktığı zaman onu kovalayıp yetişecek falan böyle bir e, gücü, böyle bir enerjisi yok. Milson'un enerjisini topla kullanmak gerekiyor. Yani önüne atılacak toplar, ayağına verilecek toplar, e, buralarda Milson'dan daha fazla faydalanabilirsiniz. Yani Ankaragücü Milson'la e, savunma e, oyunundan biraz vazgeçmeli. E, bu maç zaten herhangi bir savunma oyunu oynandı gibi bir, bir şey söyleyemeyiz. Alanya kimle oynarsa oynasın topu rakibe vermeyen, topla oynayan bir takım. Hatta maç sonu Ersun Yanal'ın açıklaması var, belki izlemişsinizdir. Diyor ki biz e, bu maç özelinde topu rakibe vermek istedik. Hani onlar kullansın istedik. Çünkü onlar topu kullanırken yapacağı hatalardan faydalanmak istedik diyor. Ama başaramadık diyor. Rakip bize aynı taktiği uyguladı ama onlar başardı diyor. Çünkü Ankaragücü'nün başarmasının sebebi aslında Farioli etkisi. Bu oyuncuların hepsi Farioli döneminden kalan oyuncular. Feddal hariç. E, bu oyuncularla oynarken siz hani bir günde onun inşa ettiği oyunu silip yeni bir oyun monte edemezsiniz. Her ayağınıza geleni vurun da diyemezsiniz. Sonuçta futbol öyle bir şey değil yani. E, hani ön tarafta oynayan santrforlarınız, iki santrfor oynuyorsunuz diyelim. Birisi Umut, birisi Drogba olsun. Hani hava toplarında çok başarılı iki değil. Hani öyle bir takımınız yoksa eğer e, topu mümkün olduğunca yerden kullanıp hani orta bile değil pasla sonuca gitmek ister bu tarz e, teknik kapasitesi yüksek takımlar. İşte dediğim gibi Farioli'nin inşa etmeye çalıştığı oyun. E, burada yalancı bir pres bile olsa Ankaragücü gösterdiği zaman hemen Alanyalı oyuncular bundan faydalanmak için orada pas yapmaya başladılar. Bunun e, şeyine düştüler, yani yanılgısına düştüler ve Ankaragücü şanslıydı. E, yaptıkları doğru presler sonucu e, o presi kırmak için atılan o son paslar e, bizim oyuncularımıza gitti ve öncelikle o Taylan'ın kapıp çok akıllıca bir pasla Zahid'i e, pozisyona sokması, onun çevirdiği topla boş kaleye Ali Sowe'un attığı gol. Diğer pozisyonda da Milson'un aynı Taylan'ın kaptığı bölgede topu kapıp birkaç metre sürüp attığı etkili şut e, Ankaragücü'ne galibiyeti getirdi. E, başka bahsedeceğim. Şu, şu haberden de bahsedip sonra size ilave bir şey göstereceğim. E, bugün haberi çıktı. E, Salim Manav'ın haberi. Bu tarz Anadolu kulüplerindeki haberleri özellikle çok böyle isabetli olan bir isim Salim Manav. Ajans Spor'dan. E, Faruk Koca'nın Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le Taylan ve Emre Kılınç'ın bonservisi için pazarlık halinde olduğunu söyledi. Şimdi bu niye önemli? Öncelikle Taylan ve Emre Kılınç her ne kadar e, böyle Ali Sowe gibi bir katkı vermiyor olsalar da e, bir kere bu oyuncular yerli oyuncular. Milli, yani geçmişte milli takım havuzu görmüş oyuncular. Belki burada verecekleri performansla, ki bu gerçekten zor, o ayrı mesele. E, çünkü milli takım çok kaliteli oyunculardan oluşuyor bizim. E, Milli takım ihtimali, potansiyeli olan oyuncular. Sonraki yıllarda yerli sınırı devam ettiği sürece her daim daha böyle şeye yarışmacı takımlara e, transfer yapabilecek ihtimali olan oyuncular. Hatırlayın, her transfer sezonunda Efecan Karaca'nın ismi büyük takımlarla anılıyor. Trabzonspor'la, Fenerbahçe'yle, işte altyapısına yetiştiği Galatasaray'la bir bakarsınız bir devre arasında, yani bu devre arasında mesela Efecan Karaca e, işte bu deprem mevzusu olmasa, Antep Lig'den çekilmese ve Maxim'i alamasalar belki yaratıcı oyuncu özelliğini kapatmak için, Ghezzal'ın yerine de kullanmak için belki Beşiktaş Efecan'a gidecekti. Belki gitti, hala henüz haberini duymadık, bilmiyoruz. Nihayetinde bu tarz oyuncular, yani yerli oyuncular arasında milli takıma seçilmese, seçilemese bile sivrilebilen, sıyrılabilen kalitede oyuncular olması elinizde e, her zaman bir artıdır. Çünkü Türkiye'de e, bu, bu yarışlar yerli oyuncuların kalitesi kadar varsınız. E, eğer yerli oyuncularınız ortalamanın üzerinde kalitedeyse, yani Taylan ve Emre Kılınç gibi ise e, siz alacağınız daha kaliteli yabancılarla bir, birden kendinizi ilk on hatta ilk sekiz takım içerisinde bulabilirsiniz. Çünkü bu yerli sınırının Anadolu kulüplerine getirdiği handikap şu: e, ortalama ya da ortalamadan biraz daha iyi yerli oyuncuları üç büyükler ya da İstanbul takımları çok kolaylıkla ikna edip alabiliyor. Hem sizin paraya ihtiyacınız var, hem oyuncu kariyeri için gitmek istiyor. E, hatırlayın şimdi Kerem Atakan Keskin, Emre e, Emrecan Uzunan, İnşallah ismini doğru söylemişimdir. E, Fenerbahçe'ye giden Samet. Yani e, bu oyuncular neden bu takımlarda? Çünkü yerli sınırından dolayı kendi takımlarında sivrildiler e, ve e, oyuncu havuzlarını genişletmek için büyük takımlar parasını verip bunları transfer etti. Bu oyuncular gittiği için bu arada Anadolu, yani o satan takımlar gerek Sivas gerekse İstanbulspor falan çok memnundur. Çünkü çok büyük paralar kazandılar yani. Normalde bu oyuncuların belki etmeyeceği paraları kazandılar. Ee, o paralarla da takım kurup işte bir mücadele veriyorlar. O yüzden Ankaragücü'nün bu hamlesini ben çok kıymetli, çok değerli buluyorum. Ee, şu an Ankaragücü'nün ilk on birinde Gökhan, e, Emre Kılınç, Aliso, Taylan ve Milson. beş tane kiralık oyuncu var. Alanya takımının, Alanya'ya karşı oynayan takımda. Ee, bir de Kitsiou var. altı oldu bak. Bir de Kitsiou var. Bunlara ek olarak bir Malkit var. Bir yıllıklı e, sözleşmesi sezon sonu bitiyor ve muhtemelen gidecektir. Ama Ankaragücü'nün ligde kaldığı senaryoyu konuşalım.
Bu kiralık oyuncular da takımına dönmüş olsun. Hatta Malcuit de gitmiş olsun. Şimdi Zahid'in de sözleşmesi bitiyor. Diyelim Zahid de gitti. Ya ne olacak? Siz sıfırdan komple bir takım kurmak zorunda kalacaksınız. Mevcut kadrosu bile e, şu an yarıştığı takımların sadece İstanbulspor ve Ümraniye'nin üzerinde Ankaragücü'nün. Bakın bu çok önemli yani. Ankaragücü işte öne çıkan oyuncuları var falan, evet konuşuyoruz ama e, Kasımpaşa kadar geniş kadrosu yok. Yani bir Hajradinovic olsa Ankaragücü'nde bambaşka olur. Bir Münir Şua, bunlar çok etkili oyuncular yani. Ankaragücü haftalardır kanat oyuncularından performans alamıyordu. Ta ki Milson'un e, golüne kadar. Bu haftaki golüne kadar yani. Ki dediğim gibi Milson etkili bir oyuncu ama e, mesela daha etkili bir takımda oynasa Milson bu kadar etkili olamayabilir. E, daha böyle kendi bölgesinde ya da ikinci bölgede bekleyen takımlarda bulacağı boş alanlarla çok etkili olabilir ve hani idare edilebilir olabilir. Bunu biraz şeye benzetiyorum. Benzetiyorum. E, şimdi Enes Ünal Getafe'de e, Getafe'nin attığı gollerin yüzde elli beş altmışına etki etmiş bu yıl. Ve gol krallığı sıralamasında da e, Lewandowski'nin ardından ikinci sırada. Benzema'nın falan önünde. Ama e, bu işte bir Villarreal'de oynasaydı bu yıl, atıyorum Atletico Madrid'de oynasa bu kadar etkili olamaz Enes Ünal. E, bu Enes Ünal'ın yetersiz olduğu olarak anlaşılmasın. Yani e, oyun e, kimliği, oyun karakteri o takımlara daha uygun. Öyle düşünmek lazım bunu. Hemen karalama, e, yani tipik Türk özelliğini e, devreye sokup işte buna yetiyor demek bence yanlış. Hani hepsinin bir oyun anlayışı var. Her oyuncunun bir oyun karakteri var ve bu kimyanın tutacağı takımların oynadığı oyun anlayışı da belli. O yüzden oralarda uyum sağlayabiliyor. Bu Emre Kılınç ve e, Taylan transferinin e, kıymeti bu şekilde. Şimdi Malcuit'in de ikna edilmesi gerekiyor bence. Hatta seneye ne olacağı belirsiz. Belki oyuncular geri dönmek istemeyecek. İşte Antep'e, Hatay'a ihtimaldir yani. Kitsiou'nun Malcuit'le e, bir forma rekabetine girmesi, Hasan Ali'nin önüne bir sol bek alınması, e, bir tane çok net olmak üzere iki tane stoper alınması, e, Alisov'un olası gitmesi üzerine Alisov'un yerine bir oyuncu alması. Bakın böyle bir seferde yedi sekiz tane oyuncu sayıyorum. Şimdi siz bu yedi sekiz oyuncuya e, ilave bir iki üç daha oyuncu eklememek için işi yaza bırakmadan tıpkı Galatasaray'ın Icardi e, transferinde izlemesi gereken yol gibi e, düşündüğüm e, olayı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani e, Taylan ve Emre'yi sezon bitmeden bağlamanız gerekiyor. Çünkü muhtemelen sezon bittiğinde devreye Sivaslar girecek, Başakşehirler girecek. Yani e, belki Kasımpaşalar girecek. Oyuncu Ankara yerine İstanbul'da oynamayı tercih edecek belki. Yani bunları hiç devreye sokmadan ikna edebiliyorsanız müthiş bir başarı e, öyküsü olur. Şimdi gelelim bu göstereceğim dediğim olaya. Geçtiğimiz hafta doğum günümdü.
E, Galatasaray videosunda da bahsettim. Kardeşim ve sevgili eşi Emrah ve Betül e, işte benim eşimle iletişim kurup nasıl bir hediye alabiliriz diye düşünüp böyle bir şey düşünmüşler. E, çok mutlu oldum. Bundan sonraki haftalarda bu taktik tahtasını da göstereyim şimdi size. Taktik tahtasını da daha etkili, daha verimli kullanmaya çalışacağım. Ben buraya e, Alanya ve Ankaragücü'nü dizdim. Sarıları Ankaragücü olarak e, yorumlayabilirsiniz. E, bu maçta şeyden bahsetmeyi unuttum. E, Alanya'nın bu e, merkez üçlüsünün yaratıcılığının eksikliği. Eğer Alanya burada e, santrforun arkasında oynattığı oyunculardan işte Umut Güneş falan, hani e, Efekan e, ya da Efkan pardon Efkan, bunlardan verim aldığı maçlarda inanılmaz etkili oluyor. Ama bu oyuncuların pozisyon üretemediği e, durumlarda sadece e, çizgiden Efecan'ın yaratacağı ataklar ataklara kalıyor Alanya'nın üret, üretkenliği. Ahmet Aslan burada etkili bir santrfor. E, mesela ben Ali Sov'a tercih ederim e, Ahmet Aslan'ı. Çünkü daha dengeli bir oyuncu. Ama e, Ali Sowe Ankaragücü için bu yıl bulunmaz bir nimet. Çok inanılmaz üstünlük kuruyor stoperlere. Hele ki stoper ikilisi e, nispeten emekli Feddal ve yanında çok genç bir Furkan ise bunlara karşı gerek havadan gerek yerden istediği, istediği topu alıyor, istediği topu indiriyor, istediği şekilde de bunların arkasına sarkabiliyor. E, bu maç bu arkasına sarkma olaylarını çok göremedik ama elbet göreceğiz. Tabii bunu sadece Ali Sov'la da ilgili değil. Bu pası atacak e, Zahit'le ya da Taylan'la da ilgili bir durum bu. E, bu maç dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi ilk kez oynuyor olmalarına rağmen Milson ve Kitsiou'nun e, uyumu oldu. E, ilk böyle maçın bir beş dakikalık bir sekansı var. Orada e, şu bölgede bir boşluk oluştu. Ama sonrasında bunu e, Milson, işte dedim ya size, orta saha çizgisinde e, konuşlanıyordu. Önde pres yapmadığı zaman Ankaragücü diye. Şimdi sağ açığınız burada ise eğer sağ bekiniz bunun kademesini çok rahat kapatır. Buradan bu kadar kolay pozisyon vermezsiniz. Tabii önlerinde oynayan e, ligin en etkili yerli sol beklerinden olan e, Yusuf'un bindirmelerini de unutmamak lazım. Çünkü birkaç kez ikisinin de arkasına sarktığı oldu. Bunları es geçmeyelim. Kitsiou'nun e, işte dikkatimi çeken mevzu şuydu. Kitsiou'nun şu bölgelerdeki soğukkanlılığı. E, zaten Kitsiou Yunan milli takımında da bundan önceki yıllarda çok fazla süre alan bir oyuncuydu. Yani yirmi maçı vardır yanlış bilmiyorsam. E, Kitsiou dinamizmiyle biraz ön plana çıkıyordu ama artık e, belki de bunu hata, şey Antep'te kattı kendine, bilmiyorum. Bu maça özgü bir şey olmadığını biliyorum ama şu bölgelerde topla buluştuğu zaman o kadar sakin kalıyor ki en doğrusunu arıyor. Yani kafasını gömüp şimdi buralarda e, Ankaragücü gibi ya da alt sıralardaki takımların sağ bekleri, sol bekleri buralarda çok fazla topla buluşamadığı için biraz elleri ayaklarına dolaşabilir. Ama Kitsiou'da bunu görmedik. Bu e, çok böyle verimli bir, çok olumlu bir özellik. Ankaragücü bunu ilerleyen haftalarda elbet böyle bir maç işine yarayacaktır bu özelliği. Kitsiou'nun bu bölgedeki e, bindirmeleri ve soğukkanlılığı. E, Kitsiou Böyle insanların gözünde nasıl yer etti? İşte ikili post, ikili mücadelelerde çok fazla kendini yere atan, çok fazla zaman geçiren, zaman geçirmeye çalışan, hele ki skor oynadığı takımın lehine ise bu tarz böyle e, zaman çalmaları e, çok iyi yapan bir oyuncuydu. O yüzden insanlar biraz ön yargılı Kitsu'ya karşı. Bence bunun esas sebebi e, Erol Bulut ve Gaziantep takımıydı. Çünkü Sagal'ından Furkan'ına e, bu oyuncular çok fazla böyle Ertuğrul falan, Günay, yani bu işin bunlar uzmanı. E, takım kimyasından dolayı biraz Kitsu'yu böyle olduğunu umut ediyorum ve düşünüyorum. Ankaragücü'nde bunu ne kadar az yaparsa o kadar e, bir seyirci kitlesine sahip olur. Hasan Ali'nin hakkını verdik. Önünde oynayan Emre Kılınç'tan çok daha büyük beklentileri var camianın. İnşallah o da e, özellikle bonservisi alınırsa kendini daha fazla verecektir diye ümit ediyorum. E, burada biz ne yaparsak yapalım şu bölgede. Bu arada Diak Beşiktaş maçında çok kötü olmasına rağmen bu maç gayet ayakta kaldı. Ne yaparsak yapalım Alisov ve Zahit kadar varız. Yani Zahit'in atacağı paslar, Alisov'un bitireceği pozisyonlar kadar varız. Umarım sonraki haftalarda bunları çok daha net, çok daha rahat görürüz. Ankaragücü'nün bir şekilde, şöyle düzelteyim videonun sonunda. Ankaragücü'nün bir şekilde ligde kalması lazım. Bence bu ligin Ankaragücü gibi takımlara ihtiyacı var. Çünkü bunu genelde insanlar e, camia faktöründen, işte dolu tribünlerden falan dolayı söylüyor. Ben bunu yeneli çok oldu. Yani Eskişehir'in, Bursa'nın tribünleri Ankaragücü'nden aşağı kalır değildi. Ama e, iyi yönetilen takımların ben ligde olması gerektiğine inanıyorum. Evet, ben de istemem bana sorsalar sekiz tane İstanbul takımı olsun ligde. on sekiz takımlı bir ligde ligin yarısı İstanbul takımı mesela. İstemem böyle bir şey. Ama bu takımlar eğer doğru yönetiliyorsa işte İstanbul değil yani Van takımı, keşke Hakkari takımı falan olsun ligde yani. İşte iklim şartlarına rağmen Erzurum takımı olsun mesela. Hiç ilgilenmiyorum. Bu ekonomisini doğru yöneten, futbolun doğrularını yapan takımlar e, ligimizde olsun. Ankaragücü borçsuzluğuyla da artık, çünkü bu borçları, borçları çok şükür kapattı. Borçsuzluğuyla, işte doğru yönetilen ekonomisiyle de e, bu ligde var olmalı. Hep eleştiriyoruz. Özellikle devre arasından sonra ve o kötü giden beş altı maçlık seriden sonra e, hani sportif direktörlük sistemi Ankaragücü'nde e, liyakatlı yönetilmiyor. E, başkan bu konuda çok sessiz kalıyor. E, işte masaya yumruğunu vurmuyor gibi durumlardan dolayı çok eleştirdik. Hala eleştiriyoruz. Ankaragücü'nün e, işte devre arası yaptığı oyunculardan çok daha kalitelisini e, yapmaya ihtiyacı vardı. Ama ligden iki takım düşecek olması biraz Ankaragücü'ne yaradı. Çünkü dört takımla yarışmak yerine iki takımla yarışacak şu an. E, umarım onların arasından sıyrılır. Bu tecrübeye de sahip. E, sezon sonunda işte artık önümüzdeki yıllarda korkulu rüya görmeyecek bir takım kurulur ümidiyle diyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.